Bildiğiniz gibi yıllardır e, Türkiye'mizde amatör sporlara kendi kaynaklarımızdan sporcu yetiştirmek için çalışıyoruz. Birçok branşta spor okullarımız var Muratpaşa'mızda. on dokuz branşta insanlarımıza spor yapma imkanı sağlıyoruz. Süper Lig'de, Kadın Süper Lig'inde bir hentbol takımımız var. Geleneksel başarılarıyla bütün Antalya'mıza gurur veren. E, yine başarılı olmaya devam ederek e, kadromuzu gençleştiriyoruz. yirmi yaş ortalamasında bir takımla yine bu yıl şampiyonluğa oynayacağız. E, tabii maalesef e, genel olarak Türkiye'mizde e, sporcu yetiştirmekte büyük güçlükler var. Sosyoekonomik nedenler, e, politika eksikliği, tutum eksikliği, davranış eksikliği e, yeterince sporcu yetiştiremememize neden oluyor. Özellikle e, e, kadın hentbolde e, ciddi bir kaleci boşluğu var. Önümüzdeki yıllarda çok iyi kaleciler yetiştireceğiz. E, buna namzet elimizde ciddi sporcularımız var. Ancak bu arada e, Türkiye'mizi Avrupa'da temsil edeceğimizi de e, düşünerek e, bir yetkin kariyerli kaleciyle takımımızı e, takviye etmek istedik. Bir ya da iki yıl için e, buna ihtiyacımız oldu. E, Darina bize katıldı Rusya'dan. E, daha sonra dediğim gibi kaynaktan yetiştirdiğimiz sporcularımızla yolumuza devam etmeyi hedefliyoruz. E, Muratpaşa Belediyespor'a hayırlı olsun. Emeği geçen yöneticilerimize ve e, sporcumuza teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Muratpaşa hentbol takımına yeni bir kaleci arkadaşımızı kazandırdık. Kendisi e, Rusya'dan transfer ettik. İnşallah kulübümüze hayırlı uğurlu olur. Güzel bir sezon geçiririz. Kazasız belasız. E, kendisine şimdiden hoş geldin diyoruz ve başarıların devamını diliyoruz.
Команда мне нравится, то есть очень дружная, все друг друга поддерживают, то есть я чувствую себя комфортно, хотя когда сюда ехала, конечно, переживала, что
Tabii ki e, ilk başta e, öncelikle çok heyecanlıydım. Başka bir ülke, farklı bir dil. E, ama takımı çok sevdim. Kendimi çok konforlu hissediyorum. Çok rahat hissediyorum. E, çok dayanışma içerisinde beni dostlukla, dost, dostane karşıladılar. E, ya umarım geçen seneki gibi olmaz ve sezonu tamamıyla e, oynama imkanı buluruz.
Ага.
Просто для фотографии, подпиши.
Ага.
Ahmet, formayı da verelim.
Teşekkür ederim.